YENİDEN REFAH PARTİSİ ELAZIĞ İL BAŞKANI ÖMER ATEŞ ve milletvekili adayları Gazi Caddesi'nde sevgi yürüyüşü yaparak halkı selamladı.
Seçime saatler kala YENİDEN REFAH PARTİSİ seçim çalışmalarını sürdürüyor. YENİDEN REFAH PARTİSİ ELAZIĞ İl Başkanı ve milletvekili adayları bu kapsamda Gazi Caddesi'nde sevgi yürüyüşü yaparak halkı selamladı. Esnafları da ziyaret eden grup vatandaşlardan destek istedi. YENİDEN REFAH PARTİSİ ELAZIĞ İl Başkanı Ömer Ateş, Elazığ her zaman milli görüşü birinci parti yapmıştır diyerek projelerini anlattı.
Ve Elazığ'da inşallah çok yoğun bir ilgi alaka var. Çok güzel bir teveccüh var. Allah'ın izniyle Elazığ her zaman milli görüşü birinci parti yapmıştır. Bugün de inşallah birinci parti yapacaktır. Biz biliyorsunuz her ne kadar yeni kurulmuş bir parti olsak da beraber bizim 50 yıllık bir geçmişimiz var. Bu 50 yıllık geçmişte de milli görüş olarak ülkemize, memleketimize, insanımıza çok güzel hizmetler yapmışız. Çok güzel projelerle yatırımlar yapmışız. Edirne'den Kars'a kadar ne kadar fabrika yapılmışsa hepsinde Erbakan hocamızın imzası vardır. Bundan sonra da YENİDEN REFAH PARTİSİ olarak da aynı çizgi üzerinde, aynı minval üzerinde bizim 81 ilde 681 projemizde 150 milyarlık kaynağımızla inşallah geçmişte yaptığımız gibi yine yapacağız. Yine havuz sistemiyle, denk bütçe ile ülkemizin, insanımızın yaşam seviyesini yükselteceğiz ve hayırlısıyla yeniden büyük Türkiye, yaşanabilir Türkiye ve yeni bir dünya düzeni kuracağız Allah'ın izniyle. Biz inşallah bu 2 gün sonra yapılacak olan seçimlerin ilimize, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.